Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle arkadaşlar farklı bir yarışma ile yine karşınızdayız. Evet. Bugün neler yapacağımızı sizlere göstereceğiz. Ama göstermeden önce evet, bugün ilginç ilginç görüntüler derlemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar evet, böyle farklı bir farklı bir yerin altında olacak. Ama nasıl olacağını da anlatacağız bakın arkadaşlar. Evet, çok farklı ilginç yerlerden bizlere görüntüler derleyeceğiz. Evet, bunları da göster göstermiş olduğunuz gibi evet, bizim avcılık gibi bir şey olacak. Evet. Evet, e, e, avcılık ödülümüzü kazan oynayacağız. Evet, nasıl olacağını da göstereceğiz. Evet, biz de bunları anlattıktan sonra umarım siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Evet, beğenin efendim, beğenin. Niye beğenmiyorsunuz? Evet, umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi oturalım o zaman o halde. Oturursak başlayabiliriz. Evet. Hmm, bugün ne düşünsek? Hmm, evet. Bunlardan sonra arkadaşlar zaten sizlere evet şapkam da var. Şapkamız varsa işlerimiz fukattır. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi şapkamız da olduğuna göre zaten bizim önemli olaylarda bu şapka bizim her zaman desteğimizden alıkoyamaz. Hiçbir şey zaten alıkoyamaz doğrusu da. Ama yine de işte biz bunlardayız. Aha arkadaşlar evet. E, buradaki evet bu hediyeli şeyimizi evet hediyemizi burada herkes görecek. Evet. Hediyelerde ne gördünüz ve evet göz, göz uygulaması testi olacak. Ondan dolayı artık siz de ne yaparsınız ne dersiniz hepsini gösterebiliriz. Neyse bunları bunları açıkladıktan sonra zaten bizlerin ne kadar farklı olduğunu anlamışsınız. Evet arkadaşlar evet, bakın. Evet, gazoz kapağı açacağı ile bakın neler var. Çok ilginç değil mi? Her neyse. Bunları anlattıktan sonra bizlerin evet bizlerin daha bilinçleneceğini biliyoruz. Siz de bir şey söyleyecek misiniz bakalım? Hmm. Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bunu çıkartayım bari sıcak. Bir saçlarımı da kestirsem güzel olacak. Doğrusu. Her neyse evet bizlerin de zaten o, o, o e, olaylarda çıkartılacağımız gibi gerçekten doğallığımız var. Evet. Neyse evet bakın biz evet, yine bu yıllardır şey yapmayan parça. Sana da merhaba. Seni de unutmayacağız. Seni unutmayacağım süt oğlan. Evet. Süt oğlan repliği arkadaşlar. Kemal Sunal zaten bir söz var. Dilden derler ya. Seni, seni unutmayacağım süt oğlan diye. Evet. Süt dedik. Her neyse. Of ho ho. Ben de zaten bit, bit, bitkinim. O zaman neyse. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.